Merhaba arkadaşlar. Bugün Semih Mert'le oyun oynayacağız. Merhaba yap. Oyuncakları tanıtalım size. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi burada bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Ee, bakın burada uçak var. Gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel. Değil mi? Al ambulansı da sen göster. Bakın de.
Bakın.
Arkadaşlar böyle bir ambulansımız var. Arkadaşlar burada siyah bir arabamız var böyle. Bunu da sen göster. Bakın ambulansım vardı. Ambulansım vardı.
Abasın.
Arkadaşlar böyle ambulans var Semih'in. Böyle bir e, araba var. Çok güzel. Jeep. Böyle bir beton mikseri aracımız var. Bir helikopterimiz var arkadaşlar. Böyle. Çok güzel, şirin, mavi renk. Arkadaşlar kamyonumuz var ama Semih arkasını çıkarmış. Böyle. Arkadaşlar polis aracımız var böyle. Arkası da böyle arkadaşlar. İçine e, hırsızları falan koyuyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bir de canavar kamyonumuz var. Çok güzel. Mavi renk. Bir de sarı renk arabamız var. Değil mi? Hangi renk?
Sarı.
Evet sarı böyle. Bir de böyle kepçemiz var arkadaşlar. Kepçesini Semih kırmış arkadaşlar. Böyle kepçesi vardı maalesef kırılmış. Böyle dönüyor arkadaşlar. Bir de çöp kamyonumuz var arkadaşlar. Arkasını Semih nereye koydun? Bir dakika arkadaşlar. Semih bunun arkasını nereye koydun?
Orada.
Neyse. Sonra buluruz arkadaşlar. Böyle içini böyle itilebiliyor arkadaşlar. Bir de böyle polis aracımız var. Beyaz. Böyle. Bir de kırmızı ve mavi uçağımız. Ay evet uçağımız var. Karıştırdım arkadaşlar. Kırmızı ve mavi renkli arkadaşlar. Böyle. Böyle. Arkadaşlar bakın bir de el arabamız var böyle. Eşyaları taşımak için kullanılır. <laughs> Bir de trenimiz var. Böyle çok hoş. Uçağımız var. Bir tane adam var. Oynuyor arkadaşlar. Böyle. Mavi arabamız var. Otobüsümüz var sarı. Polis aracımız var. Beton mikserimiz var. Bir de böyle çıngıraklı bir aracımız var. Böyle. İçinde çıngıraklı var arkadaşlar. Böyle. İtfaiye aracımız var kırmızı arkadaşlar. Böyle sarı ve turuncu bir uçağımız var arkadaşlar. İttiğimiz zaman pervanesi dönüyor bakın. Gördünüz mü? Bir de motorumuz var. Adam motora binmiş arkadaşlar. Elleri falan oynuyor. Arabadan inemiyor. Çünkü arabaya sabit arkadaşlar motora. Böyle. Arkadaşlar. Gel gel yanıma gel. Oraya gül. <laughs> Arkadaşımız tak, arkadaşlar taksimiz var böyle. Bir de ambulansımız var arkadaşlar. Hadi bak bir de e, kamyonumuz var arkadaşlar. Semih'in arkasını çıkarmış. Bunu bilmiyorum ismini. Herhalde çöp kamyonu ama bilmiyorum tam. E, beyaz bir arabamız var. Böyle çok tatlı bir arabamız var ve çok tatlı bir kız var binmiş gördüğünüz gibi. Böyle kepçemiz var. Mavi bir arabamız var. Arkadaşlar böyle bir adamımız var. Bir de mavi bir adamımız var. Böyle. Elleri yok. Bir de böyle bir tane adamımız var. Değil mi? Böyle bir tatlı mı tatlı bir pandamız var. Bir de böyle bir tane kızımız var. Arkadaşlar. Ha bir de köpeğimiz var böyle. Arkadaşlar arkasında çevirme var. Gördüğünüz gibi buradan çeviriyoruz. Böyle çevirdiğimiz zaman köpek böyle titriyor arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Hadi şimdi oynamaya başlayalım. Bak Semih. Bu senin. Bu benim. Bu senin. Bu da benim. Bu senin. Bu senin. Hepsini oynamayalım. Çoğunu oynamayalım. Mesela. Neyse. Ee, şöyle ambulansımız, uçağımız. Hangisini oynatmak istiyorsun? Ambulans alacak mı? Gel buraya. Gel yanıma gel.
Gel gel. Hı, otur. Hadi oynamaya başlayalım. Hadi. Hadi başlayalım. Şunları kenara alalım. Şöyle. Merhaba. Kimse yok mu? Nereye? Hayır, buraya oturuyorsun. Bak. Hadi gel. Hop. Bala.
Ben bana.
Oraya mı oturacağım? Tamam, şöyle minderimizi kaldıralım. Hadi gel. Aa, mavi arabamız çıktı arkadaşlar. Hadi gel. Gel buraya. Merhaba. Aa, çok güzel bir araba var burada. Hem de mavi ve beyaz. Ay çok güzel. Merhaba, ne yapıyorsun? İyi misin? Pandacık. Ay sen çok tatlısın. Hangi renksin sen? Söyle bakayım. Sarı ve yeşil. Neymiş? Sarı ve yeşil. Oğlum bak. Aa, çok güzel.
Ma adım.
Evet adam.
Fırındım.
Ay çok güzel bir panda var burada. Evet anne. Ne yapıyorsun? İyi misin? Adın ne senin? Ne adın?
Peki.
Erkek mi senin adın? Aa kardeşim ne yapıyorsun?
Hakkadağına.
Ne?
Hakkadağına.
Helikopterle mi oynuyorsun? Aa uçağımız var bakın. Hadi uçağa binelim. Yuppi. Bakın arkadaşlar uçağa bindi. Ay. Şöyle. Uçuyorum. Ay çok güzeldi uçak. Değil mi arkadaşlar? Çok eğlenceliydi. Aa sen de ona mı bindirdin? Hadi arkadaşlara göster. Arkadaşlara göster. Yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar Semih Mert de itfaiyenin burasına merdivenine bindirmiş adamı. <laughs> Değil mi?
Fodamı.
Bunu da mı bindirelim? Hadi bindirelim. Böyle.
Fodamı.
Onu da mı? Bu sığmaz ki. Şöyle sığar. Ama bu sığmaz.
Bu.
Bunu bir o, o da sığmaz bak. Bak sığmaz. Hadi evlatlarım. Eğlenin de gidelim bari. Ambulans nerede?
O da.
Nerede? Burada mı? Hadi adamları bindirelim. Hangisini bindireceğim? Bu binsin mi? Bu binmesin mi? Tamam, bunları bindirelim. Böyle. Hadi. Bindirelim bunu. Arkadaşlar bindirmek çok zor adamı. Ambulans. Semih bu sığmaz, bunu bindireceğiz. Sığmaz bu. Arkadaşlara gösterelim. Bakın arkadaşlar, ambulansımıza iki tane adam bindirdik. Şimdi hasta varsa hastayı, hastayı alıp hastaneye götüreceğiz arkadaşlar. Değil mi? Nerede senin adamın? Hadi buna bindir. Bindir onu. <laughs> Aa, bu araba çok güzelmiş. Ben bu arabaya bineyim. Hmm. Aa! Yardım edin. Kimse yok mu? Nani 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 dıdıdıt. Hasta mı oldunuz? Evet. Ah, ayağım çok ağrıyor. Bin bakalım. Nani nani.
Bak havaları.
Orası açılmıyor. Hadi koy. Nani nani. Dıdıt. Arkadaşlar hastaneye götürdük annemizi. Annemiz hasta olmuş. Annemiz araba, arabayla çarpmış, kaza yapmış arkadaşlar. O yüzden de o yüzden de annemizi hastaneye götürdük. Hadi inelim arabadan. İndirelim mi? Kapımızı kapatalım. Dur, kapımızı kapatalım şöyle. Hadi kardeşim in artık. Sen de onu indir. İndir onu. Dur şöyle yapalım. Hı. Aferin. Şimdi ambulansımızı buraya park edelim.
Bakın.
Yangın mı çıktı? Nerede?
Bu da.
Hani? Hadi söndürelim. Şuraya getir görsünler. Bakın de.
Bakın.
İtfaiyeye bindirdim de.
Erkek
Yangını söndür hadi, burada yangın var.
Buraya burayı. <laughs> Burayı söndür hadi. Araba yanıyor. Söndür. İmdat. Hemen arabaya binmem lazım. Hemen hemen ambulansa binmem lazım. Nani nani nani. Ne oldu? Ah, ellerim ayaklarım yandı. Ah, arkadaşlar yangın oldu. Aracımı yaktılar arkadaşlar. Yandım arkadaşlar. Hastaneye gitmem lazım. <laughs> Hastaneye bıraktık adamı. Her yeri yanmış, yazık. Hı. Neyse biz işimize bakalım.
Bu da yana.
Kardeşim.
Bu da yana.
Kardeşim ara, aracı söndür. Araç yanıyor. Bir dakika arkadaşlar. Kamera düştü. Hı. Araç yanıyor. Hemen söndürün. Söndürün aracı. Teşekkürler. Teşekkürler Semih Mert. Abu. Pardon arkadaşlar. Ee, şöyle. Hı. Am kameramız düştü arkadaşlar. Özür dileriz. Teşekkürler Semih Mert. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, benim arkadaşımın aracını yakmışlar. O yüzden de arkadaşım yanmış. Aracı da yanmış. Değil mi? O yüzden hemen ben kardeşime söyledim. Söndürdü. Ben de arkadaşımı hastaneye götürdüm. Böyle. Şey e, kardeşim hadi gel gezmeye çıkalım. Nerede bizim e, ara... Ana ayağım çıktı. Hayır hayır çıkarmıyoruz. Nerede bizim arabamız? Aa, burada. Yok. Bu olmasın. Bizim arabamız bu olsun. Arkadaşlar arkası da çıkmalı bunun. O yüzden çıkıp duruyor. Hadi binelim.
Bu bana.
Sen bindirecek misin? Bir dakika. Arkadaşlar bindirmek birazcık zor. O yüzden. Bir de kapısı açılmıyor. O yüzden çok zor. Ben bindirdim. E benimki durmuyor arkadaşlar içinde. Binemiyor. <laughs> Semih bindirmiş arkadaşlar. Aferin sana Semih Mert. Alkış. Alkış yap.
Bakın arkadaşlar bindirdik. <laughs> Devrildi arkadaşlar, size göstereyim derken. Hadi gidelim. Düt düt. Hadi bunlar gezmeye çıksın. Biz de bunları oynatalım. Arkadaşlar biz iyileştik. Hastaneden çıktık. Bakın hiçbir yerimiz artık acımıyor. Hadi biz gider. Bay bay. Benim işim var. Ay ben de gideyim arkadaşlar. Benim çok işim var. Ne oldu? Nerede benim adamım?
Yana.
Arkadaşlara söyle bakın.
Yana.
Yangın vardı, yangın.
Yana.
Yangın arabası mı o? İtfaiye.
Bundan
Bak bu polis, bu itfaiye. Söyle arkadaşlara da.
Arkada yana alanı.
Yangın mı var? Nerede?
Şuraya
Bak helikopter yanıyor. Hemen helikopteri söndür. Yardım edin, yanıyorum. Ah, teşekkürler. Hemen ben uçup annemin yanına gitmeliyim. Bay bay. Arkadaşlar ben sakat oldum. Bakın kaza yaptım. O yüzden de şey e, arabalara binemiyorum. Ayağım ağrıyor. Ben hastanedeyim, tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Ee, ben geldim. Oğlum neredesin? Neredesin oğlum? Nerede benim oğlum?
Yana.
Araba mı yandı? Hemen onu hastaneye götürelim. Arkadaşlar hastaneye gitti araba. Hem de çok güzel. Arabamız hangi renkti?
Bizi yana.
Aa, beyaz arabamız da var.
Bizi yana.
Evet, gel azıcık geriye.
Bizi yana.
Beyaz araba mı yanıyor? Söndür hemen. Merhaba. Merhaba.
Yana.
Adamı düşürmüşsün. Merhaba. Kimse var mı? Merhaba.
Eta.
Ben de mi bineyim? Teşekkürler. Ama ben buraya binemiyorum. Bindim. Tamam. Hadi gel buraya. Yanıma gel. Gel. Gel yanıma gel.
Nane.
Mavi ve beyaz. Hadi arabalara binelim.
Yana.
Hayır, yangın bitti.
Yana.
Hadi binelim arabalara. Sen de bindir adamını. Bak bunu da buraya.
Bak bunu böyle tut Semih. Bunu böyle tut. Ben de bunu böyle bindireyim. İtfaiyemiz gezmeye gitti. Tamam mı? Hadi bunu bindir böyle. Heh. Nın, nın. Hadi gezmeye çıkalım. Semih tutacaksın tutacaksın.
Oo.
Dur hatta sen buna bindir. Hadi. Nın. Hadi aracı bindirelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Semih'le e, yarış yapacağız. Araba yarışı. Hadi Semih. Semih. Tut bunu, tut bunu. Abi hayır bunu oynatma. Abi tut hadi yarış yapalım. Bir, iki, üç. Aa, Semih kazanıyor. Aa! Dur şöyle yapalım. Ver onu. Düşüyor. Hı. Dur ben de böyle yapayım. Aa, Semih kazanıyor. Semih kazandı. Alkış. Hemen ben e, kocamı arayayım. Kocam neredesin? Geliyorum aşkım. Geldim. Merhaba arkadaşlar.
Aha.
İyi günler. Oğlum seni bindireyim mi motora? Hadi bin oğlum. Dur. Şöyle babanın kucağına bin. Ben de babanın arkasına bineyim. Şöyle. Arkadaşlar görüşürüz. Biz gezmeye gidiyoruz. Bay bay. Bay bay. Sen de yap oğlum. Bay bay. Hadi bay bay. Biz gezmeye gidiyoruz. Arkadaşlar Semih ve, ve e, annesi Datli'ye gitti. Yani gezmeye gitti. Babası da onları gezmeye götürdü değil mi? Hadi gel anlat. Arkadaşlar de.
Aşkım babaannene
Evet gezmeye gittiler. Hadi bay bay yap.
baba
Bay bay. İyi, iyi günler de.
elim kanı.
Abone olun de.
Beni de kan içiyorum.
Abone olmayı unutmayın de. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Sen de yap bay bay.
Baba.
Öpücük at. Görüşürüz.